Profesör Doktor Hüseyin Yaşar Hocam ikinci rica çerçevesinde Kur'an'ı kavramlardan bize bahsedecek.
Şimdi Kur'an-ı Kerim elbette ki nüzulünden sonra özellikle Arap edebiyatında, Arap dilinde çok önemli kavramlar inşa etmiştir. Bugün Arapçanın zengin olmasının sebeplerinden en başta geleni, en önemlisi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim içerisinde de en çok tekrarlanan, en çok zikredilen, en çok gündeme getirilen kavram da rahmet, Rahman, Rahim gibi kavramlardır. Bu münasebetle ben özellikle bu rahmet ve Rahman kavramını nazarı itibara vermek istiyorum. Niçin? Çünkü ikinci ricada ihtiyarlığın bir nevi Rahmanür Rahim sıfatlı isimlerinin tecellisi gibi gösteriliyor ki öyledir. Bu şekildedir. Yani insanlar belli bir süreçten geçtikten sonra özellikle çocukluk döneminde sevgiyle, muhabbetle, ilgiyle efendim donatıldığı halde gençliğinde zaten etrafına havasından başka pek bir şey vermez gençler. Sürekli kendilerini efendim güçlü hissederek yaşarlar. Ama bütün bunları, bu kademeleri, bu makamları geçtikten sonra organları yıpranmış, zihni küllenmiş, ondan sonra kendisi artık bazı özel işlerini bile yapamayacak duruma gelmiş yaşlı insanlar neye muhtaçtır? Elbette ki ilgiye, sevgiye, rahmete muhtaçtır. O bakımdan buradaki rahmet kavramı çok ilginç. Ama şöyle de bir noktadan bakarsak eğer, yani İslam'a biz isim vermek istesek veya İslam medeniyetine bir isim vermek istesek, bu medeniyetin adı rahmet medeniyeti olmalıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim açısından baktığımızda en çok gündeme getirilen, en çok öne çıkarılan kavram Rahman ve Rahim'dir. Örnek olsun diye söylüyorum.
Besmele Kur'an-ı Kerim'den bir ayettir. Ama Kur'an-ı Kerim'de Besmele ki Rahman ve Rahim sıfatları Besmele'de tekrar edilir. 114 kez tekrar edilmektedir. Besmele 114 kez tekrar edilmektedir. Şimdi hatta Besmele üzerine yazılan yazılar, risaleler, kitapçıklar, yapılan yorumlar elbette ki bundan dolayı çok fazladır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in en çok tekrarlanan ayeti Besmele'dir. Peki o zaman Besmele ile bu kadar tekrarlanmasının sebebi nedir? Bunun sebebi benim anlayabildiğim kadarıyla Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, merhameti insanlarda, inananlarda, müminlerde inşa etmek, yerleştirmek, hatta onların özelliklerinden ayrılmaz bir sıfat, bir vasıf haline getirmektir. Onun için 5. Hicri yüzyılın sonlarına doğru yaşamış olan Damegani yazmış olduğu meşhur kitabında El-Vücuh ve Nezair'de rahmet kelimesini 14 farklı anlamla açıklamaktadır, yorumlamaktadır. Onun için bunlar birbiriyle ilgili kavramlar elbette. Bunlara baktığımız zaman rahmetin ne kadar önemli bir kavram olduğunu rahatlıkla görürüz. Damagani'nin anlatımına göre rahmetin birinci manası İslam'dır. Bu 14 kavramın, 14 farklı mananın rahmetle ilgili her biri Kur'an'dan örneklerle, ayetlerle desteklenmiş, öyle açıklanmıştır. Diğeri ki bizim dilimizde de öyledir, el-mataru diyor. İkinci manası yağmurdur. Ki işte bizim halkımızda da Anadolu'da da rahmet yağdı, rahmet oldu, olmadı gibi konuşmalar sık sık vuku'a gelir. Üçüncü manası cennettir. Gerçi bu cennet kavramı ayet-i kerimelere ben göz attığımda şu anlama geliyor. Eğer sadece elbette ki cennet anlamına gelen yerler vardır ama bazen cenneti de aşarak bu dünyayı da kapsayan manalara da geldiği için rahmet cennettir ama dünya açısından da dünyevi yönü de olduğunu söylememiz mümkündür. Dördüncü manası rahmetin nimettir.
Nimet. Yani nasıl nimet? Bayağı bizim istifade ettiğimiz, efendim gıdalandığımız, beslendiğimiz nimettir. Nübüvvet olduğunu söyledik. Peygamber Efendimizin nübüvvet kurumu, Peygamberimiz değil. Elbette ki bunların içerisinde Muhammed Aleyhisselam da var rahmet olarak. İsa Aleyhisselam da var. İki peygambere işaret ediyor Kur'an-ı Kerim rahmet olarak. Ama asıl rahmet nübüvvettir. Yani nübüvveti kurum olarak anladığımızda, nübüvvet kurumunu, risalet kurumunu anladığımızda, eğer risalet kurumu olmasaydı toplumda, dünyada, insanlıkta elbette ki insanlar müstakim yolu, efendim Cenab-ı Hakk'ın insanlara hibe ve hediye ettikleri müstakim yolu bulmaları zor olurdu. Diğer bir manası Kur'an'dır. Ne demek? Kur'an nasıl rahmet oluyor? Evet, Kur'an, şu anda biz Kur'an konuşuyoruz. Eğer Cenab-ı Hak Kur'an'ı indirmeseydi, Kur'an'ı bize efendim hediye etmeseydi ne konuşacaktık? Dolayısıyla şunu söylememiz mümkün. Bugün yeryüzünde İslam dünyası varsa, Müslümanlar varsa, ezanlar okunuyorsa ve İslam kimliği mevcutsa bunun ruhu Kur'an'dır. Bu tabii bu konuda söylenecek çok şey var. Düşmanlarımızın birinci hedefi neden Kur'an'dır? Neden Kur'an üzerinde sürekli efendim araştırmalar yapmak suretiyle onu geçersiz kılmak ve onu tahrip etmek isterler? Çünkü İslam medeniyetinin de İslam toplumunun da ruhu Kur'an'dır. Dolayısıyla rahmeti biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Kur'an'ın rahmeti insanları ayakta tutuyor ve Kur'an sanki bize rahmeti öğretmek için gönderilmiştir. Diğer bir manası rahmetin er-rizku, rızk. Üzerinde fazla durmak istemiyorum rızkın ama konuşulabilir. Diğer manası en-nasru, yardımdır. Mesela bunun örneklerinden birisi Nasr suresinde İzâ câe nasrullâhi diye başlıyor. Allah'ın yardımı geldiği zaman. Diğer bir manası el-afiyetu, afiyettir. Başka bir manası el-meveddetu, sevgidir.
Diğer bir manası el-imanu, imandır. Görüyor musunuz kıymetli dinleyenler? Rahmet kelimesi, yani Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde Rahman ve Rahim olan, kaldı ki onların ikisi de aynı kökten geliyor. Yani asılları aynı. Rahman sıfatıyla Rahim sıfatı birbirinin tabiri caizse anlaşılması için söylüyorum, kardeşi gibidir. Dolayısıyla Rahman da Rahim de kök olarak aynıdır. Et-tevfiku, tevfik, yardım manasına geliyor. Ve İsa Aleyhisselam'ın varlığı rahmetin tecellisidir ve 14. mana ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunlar Demagani'nin yorumlarıdır. Elbette buna benzer diğer yorumcular da rahmetle ilgili ayetlerden istimdad ederek, ayetleri istinad ederek farklı manalar vermişlerdir ama en genişi Vucuh ve Nezair isimli kitabında Demagani bu manaları vermektedir. Şimdi bu manalar üzerinden şöyle bir sonuca gidebiliriz. Biz Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman, yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimiz zaman ve eylemlerimizi, niyetlerimizi, işlerimizi bu besmele ile tezyin ettiğimizde, efendim süslediğimizde bütün manalar, bu manalar efendim besmelenin içerisinde düşünüldüğünde müthiş bir medeniyetin projesini ve duaların, ahiretin ve dünyanın temel taşlarını besmele ile rahmet ismiyle Cenab-ı Hakk'ın gündeme getirmiş ve onu içselleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla besmele, bitiriyorum.
Hüseyin Hocam, evet, ikinci turda, evet.
Besmele İslam medeniyetinin efendim temel anahtar kavramlarından, cümlelerinden biridir. Kur'an-ı Kerim'de 114 kez tekrar edilmiştir. Biz daha çok düşünelim, daha çok amel edelim diye. Ben bahsettiğim, özetlediğim anlamları teker teker şöyle bir tekrar gözden geçireyim ayetlerle beraber.
Evet hocam.
Şimdi rahmetin İslam adına, İslam dini anlamına geldiğini beyan eden 3-4 ayet var Kur'an-ı Kerim'de.
Buyurun hocam.
Mesela bunlardan birisi يُدْخِلُ مَنْ يَشَاءُ ف۪ي رَحْمَتِهِ.
Allah dilediğini rahmetine ithal eder. Rahmetine ithal eder derken bu dünyevi bir kavram. Yani istediğini kendi dinine ithal eder anlamını vermişler. Başka ayeti kerimeler de var bu konuyla ilgili. Ama birinci mana için ben yeterli görüyorum bunu.
Hüseyin Hocam şu anda bir soru geldi. İsterseniz onunla bitirelim.
Evet, buyurun.
Şimdi diyor ki Demegani Hazreti İsa'yı neden rahmete dahil etmiş olabilir? Şair başka peygamberler de varken hususen o neden seçilmiş?
Hazreti Peygamber'i mi kastediyor?
Tamam. Hani Hazreti İsa'yı neden dahil etmiş olabilir diyor.
Şimdi bakın,
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zaten bütün alemlere rahmet.
anladım, anladım. Şimdi aslında nübüvvet kurumu, kurum olarak rahmet anlamına geliyor. Bunu işaret ettik, izah ettik. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın rahmet olmasını bugünkü dünya ile de anlatabiliriz. Şimdi semavi dinlerin sayısal miktarına baktığımızda İsevilik birinci din, Müslümanlık ise ikinci din. Neden Hristiyanlar Müslümanlardan daha çok?
Evet.
Bunların tamamını, yani Hristiyan dünyasının tamamını dalalette kabul etmek de mümkün değil. Yani onların içerisinden ehli hidayet olanlar olabilir. Bak ihtimalli konuşuyorum, yanlış anlaşılmasın. Olabilir. Şimdi işte peygamberlerin sayısı aşağı yukarı 25 ile 28 Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve bu peygamberlerin de zuhur ettikleri mekan Orta Doğu. Bu şu anlama da gelmiyor. Neden Orta Doğu'ya peygamberler gönderilmiş sadece? Diyelim ki işte Amerika'ya, Avustralya'ya veyahut da eski dünyanın başka kıtalarına peygamber gönderilmemiş mi? Hayır, öyle değil. O Kur'an-ı Kerim'in hitabı ile ilgili. Onun için biz Kur'an-ı Kerim'de bunun işaretleri de var. Allah bütün milletlere, dilediği bütün milletlere peygamber göndermiş. Ama bu peygamberlerin içerisinde şu anda ismi yad edilen iki önemli insan var. İki önemli peygamber var. Birisi Hazreti İsa, birisi de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam.
Bu bile, yani şunu demek istiyorum. Hazreti İsa üzerinden bazı insanlar dünyada herhangi bir yerde yine rahmeti istihsal ediyor olabilirler. Yine bunu da ihtimalli konuşuyorum. Çok yanlış anlaşılmasın diye. O belki onun için bu bir ihtimaldir. Ayetin geçtiği yere bakarak onun yorumuna bakmam lazım. Yani demek istediğim şey şu, bizim bakış açılarımızdan birisi de, bunu ben her zaman söylüyorum, çok çok sağlıklı değil. Sadece kendimizin, yani Müslümanların hidayette olduğudur. Ve hidayeti biraz inhisar altına alıyoruz gibi. Ama biz dünyanın tamamına hakim değiliz. Bu bir. İki, Allah'ın yarattığı insanlar içerisinde ehli hidayet insanlar olabilir. Hristiyanlardan da bunlar olabilir. Çünkü Hristiyan dünyası şu anda Müslümanlardan daha çok milyarlarca Hristiyan var. Bunların içerisinde ehli hidayet olanlar olabileceğini ben her zaman düşünüyorum. Bunu ihtiyatla söylemekle beraber. Efendim İslam'dan haberi olmayan veya başka gerekçelerden dolayı Hazreti İsa'yı gerçek manada peygamber olarak kabul eden ve hatta şu da var, Hristiyanlığı tevhid dini olarak kabul ediyor bir kısmı. Onlar bize göre çok daha çeşitli. Buradan ben şuraya gelmek istiyorum. Özellikle çok vurgulanması gereken bir nokta şu.
Evet hocam. Lütfen hocam.
Müslümanlık çok bütüncül bir dindir. Müslümanlar bölük pörçük de değildir. Ya burası çok önemli. Bazıları işte İslam dünyası dağıldı, Müslümanlar şu. Hayır. Bakın gayet basit bir örnek. Bütün Müslümanlar sabah namazını, yatsı namazını, şu anda yatsı namazı vakti kılarken aynı kıbleye dönerler. Aynı sureleri okurlar, aynı Fatiha'yı okurlar, aynı hareketleri yaparlar. Genel anlamda bunları söylüyorum. Cumaları bir, bayramları bir, Ramazanları bir. Dolayısıyla itikatlarında da farklılık yok. Dolayısıyla İslam dünyası başka dinlere göre, Hristiyanlığa göre, hatta Yahudiliğe göre diğer gayri semavi olan dinleri zaten saymıyorum, çok bütüncül bir durum arz ediyorlar.
Evet Hüseyin hocam.
Mesela bunun en güzel örneklerinden biri haçtır. Milyonlarca insan bir noktada toplanıyor. Birlik olmasa toplanabilir mi? Hangi dinde Müslümanlar kadar milyonlarca insanın bir noktada toplandığı bir din var?
Dolayısıyla bu İslam'ın bütüncüllüğünü ifade ediyor. Dolayısıyla bu bütüncül içerisinde inşallah tamamı hidayettedir diye biz tahmin ediyoruz, öyle temenni ediyoruz. Ama Hristiyanlık parçalı bir din olmasına rağmen onların içerisinde de ehli hidayet bulunabilir.
Hüseyin Hocam, sorumuz şu. Tabii siz ilahiyatçınız olduğunuz için bu emeklilik konusunu Necmettin Hocam gündeme getirdi ama emeklilik sorusunu size soruyorlar. Yani İslam literatüründe emeklilik diye bir şey var mı? Bunu nasıl yorumlamak istersiniz?
<laughs> Çok kolay.
Son söz hakkını son söz hakkını size veriyorum.
Tamam.
Sizinle kapatalım inşallah.
Ha, teşekkür ederim. Şimdi ben İsa Aleyhisselam'la ilgili ayeti buldum. Orada şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Meryem Suresi 21. ayette وَلِنَجْعَلَهُ آيَةً لِلنَّاسِ ve rahmeten minna buyuruyor. Önce bunu açıklamamız lazım. Onu insanlar için bir ayet ve bizden de bir rahmet kıldık, kılmak için İsa'yı gönderdik buyuruyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın rahmet oluşu bu ayette, Meryem Suresi 21. ayette açık seçik bize hatırlatılıyor. Şimdi ben zaman zaman söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Bugünkü bizim yaşadığımız hayatın kurgulanması bize ait değil. Biz şu anda Batılıların Hristiyan dünyasının kurduğu bir hayat içerisinde var olmaya çalışıyoruz. Önce buna itiraz edelim. Bu itirazın arkasından şunu demek istiyorum. Yani Allah kutsal kitapta geçiyor, Tevrat'ta geçiyor. Efendim şu kadar gün çalışmış, ondan sonra da oturup dinlenmiştir diyor. Şimdi Hristiyanlığı tenkit etmek için söylemiyorum ama kutsal kitapta bu varsa, öyleyse onların kafasında bir dinlenme kutsiyeti vardır diyelim. Bizde ise o yok. Sadece Cuma suresinde Cuma namazını kılabilecek kadar bir miktarın ayrılması ve dolayısıyla o da Cuma namazını kılmak için. Eğer tatil varsa bir insanın haftalık tatil günü Cuma günü yarım saattir. Onun dışında Müslümanın hiçbir zaman tatil yapma hakkı da yoktur. Kur'an açısından bunları söylüyorum. Efendim, bununla ilgili bir Kur'an'ı bir talimat da yoktur. Dolayısıyla biz çok çalışmamız lazım. Hiç uyumamamız lazım.
Niye? İslam dünyasının bütün İslam dünyası değil, dünyanın bütün problemleri Müslümanların gayretini bekliyor. Müslümanların tekrar insanlık için yeni bir dünya kurmalarını insanlık bekliyor. Nasıl biz yatıp uyuyacağız? Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmet olmasıyla ilgili meşhur ayet ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin buyruluyor. Peygamber Efendimizin 14. manası da rahmetin Peygamber Efendimiz'dir. O da ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Rahmeten lil âlemin olan bir peygamberin ümmetinin tatili olur mu?